Merhaba arkadaşlar. Ali ile Ayşe Sesler Ülkesi'nde Okuyor. 1. Sınıf Okuma Dizisi 7'yi okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Minik yağmur damlası Yama. Güneş bulutların arkasına giriyordu. Gökyüzünü gri bulutlar kaplıyor. Rüzgar ise daha bir sert esiyordu. Minik yağmur damlası Yama çok heyecanlıydı. Artık yağmur alıp annesi buluttan ayrılacaktı. Yeryüzüne düşecek, maceradan maceraya koşacaktı. Sonra tekrar annesinin yanına gelecekti. Sonunda beklediği an geldi. Yama annesi bulutu öptü. Anne bulut, kendine dikkat et Yama diyerek minik yağmur damlasına el salladı. Yama hop diye zıplayarak yeryüzüne inmeye başladı. Rüzgar Yama'yı bir o yana bir bu yana savurdu. Yama yeni sürülmüş bir tarlanın üstüne düşüverdi. Birkaç parçaya bölünüp toprağın içine girdi. Toprağın içinde yavru bir tohum vardı. Tohum, "Merhaba ben tohumcuk," dedi gülümseyerek. Yama, "Merhaba tohumcuk, benim adım Yama. Galiba beni bekliyordun," dedi. Tohumcuk, "Ben de bilmiyorum. Beni toprak anaya ektiler. Sonra da burada bekle dediler." Yavru tohumun sözleri Yama'yı çok güldürdü. Yama, "Ne sevimli bir tohumsun sen. Sana burada beklemeni her kim söylemişse doğru söylemiş. Toprak anadan vitamin ve mineralleri alacaksın. Bu sırada ben de sana gereken nemi sağlayacağım. Sonra büyümeye başlayacaksın. Önce filizleneceksin." Tohumcuk, "Filizlenmek mi? O da ne? Bana ne olacak? Yoksa ölecek miyim?" dedi Yama'nın sözünü keserek. Yama yine kahkahalarla gülmeye başladı. Tohumcuk ise korku dolu bakışlarla Yama'ya bakmaya devam ediyordu. Yama, "Merak etme, filizlenmek kötü bir şey değildir. Büyümenin ilk aşamasıdır. Filizlendikten sonra Güneş teyzeyi göreceksin. Yani başını topraktan dışarıya çıkaracaksın. Şimdi kahverengi olan kabuğunu üstünden çıkaracaksın. Gövdenden çıkan köklerinle toprak anaya sarılacaksın. Dalların ve yaprakların ise kollarını alacak. Yemyeşil güzel bir filiz alacaksın. Büyüyeceksin, büyüyeceksin ve bu arada büyüyünce ne olacaksın?
Sana bakınca anlamıyorum. Çünkü tohumlar birbirine benzer, dedi merak içerisinde. Tohumcuk, büyüyünce annem gibi güzel bir meşe ağacı olacağım. Yama anlatmaya devam et. Sonra ne olacak? Sen hep benimle mi kalacaksın? Çok heyecanlıyım doğrusu. Yama biraz durdu ve tamam o zaman beni dikkatlice dinlemeye devam et. İkimiz de büyük değişiklikler olacak. Sen filiz olduktan sonra toprak ana, yağmurlar, güneş teyze, rüzgar ağabey, yani bütün doğa seni büyütmeye başlayacak. Zamanla kocaman görkemli bir ağaç olacaksın. Ben ise birkaç gün içinde Güneş teyzenin ısısı sayesinde buharlaşacağım. Yani duman gibi hafifleyeceğim. O kadar hafif olacağım ki gökyüzüne uçmaya başlayacağım. Buhar kardeşlerimle Bulut annemin kucağına dolaşacağız. Yeni maceralara atılmak için çoğalmayı ve soğuk havayı beklemeye başlayacağız. Tohumcuk, yaşasın! Ne kadar ilginç bir hayat yaşayacağım. İyi ki seninle tanışmışım Yama ve Tohumcuk iyi ki iyi arkadaş oldular. Yama Tohumcuk'un filizlenebilmesi için elinden geleni yaptı. Bir hafta sonra Tohumcuk filizlenmeye başladı. Yama ise gittikçe daha çok hafifliyordu. Güneş teyzenin havayı iyice ısıttığı bir gün Yama, sevgili dostum Tohumcuk, bir maceranın daha sonuna geldik. Ben gökyüzüne anneciğimin yanına gitmeliyim. Seni tanıdığım için çok mutluyum doğrusu, dedi. Tohumcuk, demek ayrılık vakti geldi. Yama, bana çok şey öğrettin. Sana çok teşekkür ediyorum. Umarım bir gün yeniden üzerime damlarsın. Annem Bulut'a, Rüzgar ağabeye, Güneş teyzeye selamımı götür. Kendine iyi bak. Yama ile Tohumcuk son kez birbirlerine sarıldılar. Yama sıkıca sarılmanın verdiği ısı ile bir anda buhar oldu. Hızla gökyüzüne uçtu. Annesinin kucağına zıpladı. Yeryüzünde de yaşadıklarını heyecan içinde annesine anlatmaya başladı. Arkadaşlar şimdi metne geçiyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Ali'nin rüyası. Ali ve Ayşe bu yıl 1. sınıfa başladılar.
Ayşe bütün yıl boyunca öğretmenini dikkatle dinledi ve derslerine çok çalıştı. Artık akıcı ve anlaşılır bir şekilde kitap okuyabiliyordu. Ali ise derslerine çalışmadı. Yıl sonu gelmiş, herkes okuma bayramı hazırlıkları yapmaya başlamıştı. Ali ve Ayşe'nin öğretmeni pazartesi günü bir seçim yapacaktı. Anlamlı ve düzgün okuyabilen öğrencilerden ikisini okuma bayramında sunucu olarak seçecekti. Sunuculardan birinin Ayşe olacağı kesinleşmişti. Ali ise en iyi arkadaşı olan Ayşe ile sunucu olmak istiyordu. Ali hafta sonu boyunca durmadan kitap okudu. Artık öyle yorulmuştu ki masada uyuyakaldı. Ali birden kendini kitap ülkesinde buluverdi. Karşısına okuma perisi çıktı. Okuma perisi, "Ali, keşke sene başından beri düzenli çalışsaydın. Geç de olsa da hatanı anlamana sevindim. Gayretin ve pişmanlığın ise beni çok etkiledi. Eğer tatilde çok kitap okuyacağına dair bana söz verirsen sana yardım edebilirim." Ali, "Söz veriyorum. Çok kitap okuyup arkadaşlarım gibi güzel okumayı başaracağım," dedi. Okuma perisi kulağına eğilip bir şeyler fısıldadı. Ali gözlerini açtığında sabah olduğunu fark etti. Giyinip okula gitti. Seçmeler başlamıştı. Sıra Ali'ye gelmişti. Derin bir nefes aldı ve okumaya başladı. Öyle güzel okuyordu ki herkes hayretler içerisinde ona baktı. Ali'nin rüyası gerçek oldu ve Ali Ayşe ile sunucu olmayı başardı. Verdiği sözü ise asla unutmadı. Arkadaşlar bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Takipte kalmayı da unutmayın. Bay bay.